11'de.
Arkadaşlar, bugün sizlerle FNAF 4 oynayacağız. Bu böyle başladım. Oyun böyle başladı. Kim gülüyor lan? Ah. Yeni seni yine bir odaya kilitledi. Korkma. Ben senin yanındayım dedi. Onlar benim arkadaşlarım. İnşallah dur çevreye bakayım doğru mu çevirmişim diye. Evet, doğru çevirmişim. Bu Plush Golden Freddy'den şu Plush'tan beni neden odaya kilitledin? Bizim çocuk aynı öyle. Ayrıca bu Evil mıydı neydi? Yarın başka bir gün. Evet, yarın başka bir gün. Gece 1. Şuradan dolaba bakabiliyoruz. Buradan böyle bakabiliyoruz. Buradan böyle ışık tutup kapıyı kapatabiliyoruz. Buradan böyle ışığı açıp kapıyı kapatabiliyoruz. Dolabı kapatabiliyoruz. Burada ışığı açıp kapıyı kapatabiliyoruz. Böyle bakıp sadece flash tutabiliyoruz. Buradaki dolap. Oyun muazzam ya. Ayrıca oyunda yani ben neden yani diğer FNAF, yani diğer Five Nights at Freddy's oyunları sıkıcı. Sıkıcı yani, onları biliyorum. Yani Yani bu da en korkunç FNAF oyunuymuş da. Oradaki gerçek fotoğraflar mı? Orada birer saat mi var? Bu şeylere, buradaki şeylere takılan bir tek ben miyim? Ayrıca hazır şeyi görmüş, hazır vantilatörü görmüşken vantilatörü açayım. Oh. Vantilatörü açtım. FNAF oynarken. FNAF oynarken. Aa. FNAF oynarken iyi geliyor. Kendimi soğutayım ya. Yani bu videoyu çekmek için 50 kere prova yaptım. Bu videoyu çekmek için 50 kere prova yaptım. Anladınız mı beni? 50 kere prova. Gelen giden yok. Ha işte. Gördünüz mü onu? Gecenin 3'ü. Saatte 4 zaten. İyi, böyle beklerim ben. Vantilatörü <coughs> ananı. Vantilatörü kapatayım. Ha, böyle beklerim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Uf, geldik. Geldim. Evet. Evet arkadaşlar. Partiye 4 gün kaldı. Aa, bu mini game'di. Şimdi yine ben, onlar benim arkadaşlarım diyor. Aa. Kapıyı açmış. Dur bir dakika. Burası neresi? Yine. Burada Mangle'ın parçaları var. Bismillah. Ananı. Bu mini game'i jumpscare'siz atlatmak istiyorum. Yarın başka bir gün. Yarın başka bir gün. Umarım hoşunuza gitmiştir. İkinci geceyi de diğerki bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.